Arkadaşlar merhabalar. Bugün de sizlerle beraber ondalıklı sayılara devam ediyoruz. Devirli ondalıklı sayıların ne olduğunu öğreneceğiz bu videomuzda.
Biraz sonra çok feci şeyler olabilir.
Paydası on veya onun kuvvetini genişletilemeyen kesirlerin, bakın genişletilemeyen kesirlerin belirli bir düzen içinde ondalık kısımlarında devreden sayılar varsa bu tür ondalık gösterimlere devirli ondalık gösterimler denir. Yani bu ne demek? Virgülden sonra mesela bir sayı yazalım. sıfır virgül olsun. Virgülden sonraki sayılarım hep aynıysa mesela yedi, üç, yedi, üç, yedi, üç şeklinde devam ediyorsa şuradaki üç nokta devam ettiğini gösterir. Bu durumda ben bu sayıyı sonsuza kadar yedi, üç, yedi, üç, yedi, üç şeklinde yazacağıma şu şekilde ifade ediyorum. sıfır virgül devam eden sayı hangisi? yetmiş üç. O halde ben bu yetmiş üçü yazıp üzerine çizgi çiziyorum. Devreden kısım ondalıklı kısımda meydana gelir. Bunu da unutmuyoruz. Şimdi bakalım şu solda da örneklerimiz var. sıfır virgül üç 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 diye devam etmiş. Bakın burada devam eden sayımız üç olduğu için üçün üzerine ne yapıyoruz? Çizgi çiziyoruz ve e, bu sayımız da devirli ondalık sayı olmuş oluyor. Mesela altındakine bakalım. sıfır virgül yüz yirmi üç, yüz yirmi üç, yüz yirmi üç. Bakın hep yüz yirmi üç şeklinde gitmiş ve e, tekrar eden, tekrar eden sayımız yüz yirmi üçmüş. Bu durumda yüz yirmi üçün üzerinde biz ne yapıyoruz? Çizgi çiziyoruz şuradakinden. O halde bu sayımız da bizim devirli ondalıklı sayımız olmuş oluyor. Şimdi alttakine bakalım. sıfır virgül beş yüz altmış yedi, altmış yedi, altmış yedi, altmış yedi. Bakın burada devam eden sayı beş değil. Bakın beşin dışında kalan altmış yedi sayısı tekrar ettiği için ben burada beşin üzerine değil altmış yedinin üzerine çizgiyi çiziyorum ve bu şekilde gösteriyorum. Evet, gelelim mesela şu soruya. Bakın beş tam on yedi bölü on bir kesrini devirli ondalık gösterimle ifade ediniz demiş. Evet, bakın biz biliyoruz ki beş tam on yedi bölü on bir ben şu şekilde yazabilirim. beş artı on yedi bölü on bir şeklinde yazabilirim. Şimdi ben şu on yedi bölü on biri bakın devirli ondalıklı bir şekilde göstermem gerekir. Çünkü ben bunun paydasını on yapamıyorum. Yani ben bunu herhangi bir sayıyla çarpıp ya da böl, bölsem on ya da onun kuvvetleri yapamıyorum. Nedir, nedir onun kuvvetleri? on üzeri bir yani on.
on üzeri iki yani yüz, on üzeri üç yani bin gibi sayılardır. Bakın onun kuvvetleri ve onun katları farklı şeylerdir. Onun katları dediğimiz şeyler on, yirmi, otuz, kırk, elli gibi sayılarken onun kuvvetleri ise on, yüz, bin, on bin gibi sayılardır. Şimdi gelelim sorumuza. on yedi bölü on bir. Bakın biz bunu nasıl yapacağız? on yediyi normal bir şekilde bakın şu şekilde bölme yöntemiyle ondalıklı sayı olarak yazabiliriz. on yedinin içinde on bir bir kere var. bir kere on bir, on bir. Burayı lütfen dikkatli dinleyelim. yediden bir çıkarsa altı, burası sıfır. Bakın altıda on bir yok. O halde burası çok önemli. altının yanına bakın şuradan renk değiştirip göstereyim. altının yanına ben sıfır koymalıyım. Bu durumda altmışın, altmışın içinde on bir olacaktır. Fakat ben bu sıfırı buraya koyduysam e, şu birin yanına da virgül koymalıyım. Ve devam edeceğim bu şekilde. altmışın içinde on bir beş kere var. beş kere on bir elli beş. Bakın devam ediyorum. Kaldı beş. Burası sıfır. beşin içinde on bir yok. Yine sıfır koyuyorum fakat bir dahakine buraya bir daha virgül koymuyorum. Çünkü zaten benim burada virgülüm var. Daha önceden koymuştum. ellinin içinde on bir kaç kere var? dört kere var. dört kere on bir kırk dört. Çıkardım. Kaldı altı. Bakın ilk başa tekrar döndüm. Şurada da altı vardı. Burada da altı var. Tekrar sıfır koyuyorum. Tabi virgül koymayacağım. altmışın içinde on bir beş kere var. beş kere on bir elli beş. Kaldı beş. beşin içinde on bir olmadığı için sıfır koydum. ellinin içinde on bir dört kere var. dört kere on bir kırk dört. Bakın yine altı kaldı. Yani bu aşağıya bu şekilde devam edecek. Ama burası da elli dört, elli dört, elli dört şeklinde devam. Bu durumda on yedi bölü on bir sayısı bir virgül elli dört, elli dört şeklinde devam ediyor. Şimdi ben bunu nasıl ifade ederim o halde? bir virgül elli dördün üzerine bakın devam ettiği için burada tekrar eden sayılar elli dört olduğu için elli dördün üzerine devir çizgisini koyuyorum. Şimdi bakın burada ilk başta ben beş tam on yedi bölü on bir sayısını beş artı on yedi bölü on bir şeklinde yazmıştım. Şimdi o halde şu başında beş tamı da eklersem eğer ben şu beş tam on yedi bölü on bir sayısı yani beş artı şöyle beş artı bir tam yüzde elli dört devrediyor. Bu şekilde olacaktır. beşe biri beş de tam bir sayı olduğu için beş ile biri toplarsam altı tam yapacaktır. altı tam yüzde elli dört şeklinde yazıp elli dördü ne yapıyoruz? Devreden şekilde gösteriyoruz ve bu soru da bu şekilde çözülmüş oluyor. Şimdi alttaki örneğimize geçelim. Burayı bir silmemiz gerekiyor. Bakalım alttaki örnekte bize ne demiş?
dört bölü otuz üç kesrinin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Bakın burada yapmamız gereken şey, şimdi bu otuz üçü ben on ya da onun kuvvetleri şeklinde yazamayabilirim. E, yazamam yani. Bu durumda ne yapmalıyım? dördü ben otuz üçe bölmeliyim. Peki ben dördü otuz üçe bölebilir miyim? Hayır. Bu durumda ne yapıyorum? dördün yanına sıfırı ekleyip şuraya bir sıfır yazıp virgül koyuyorum. Bakın normalde virgül koy-, koyacaktım şuraya sadece ama e, tam kısmında bir sayı olmadığı için tam kısmı sıfır olacaktır. Bu nedenle sıfır virgül olarak yazıyorum. Şimdi e, normal bölme işlemini yapıyorum. Normal bu kırkmış gibi işlemlerime devam ediyorum. kırkın içinde otuz üç bir kere var. bir kere otuz üç, otuz üç. Şuradan yedi kalacaktır. sıfır yedi. yedide otuz üç olmadığı için sıfır koyuyorum. yetmişte otuz üç iki kere var. iki kere otuz üç altmış altı yapacaktır. Bakın yetmişten altmış altı çıkarsa kırk dört kalacaktır. dördün yanına ben eğer sıfır koyarsam tekrardan kırk olacak. kırkta otuz üç bir kere var. bir kere otuz üç otuz üç. Bakın yine yedi kaldı. sıfır yedi kaldı yani. yedinin yanına tekrar sıfır koyarsam yetmiş olur. yetmişin içinde otuz üç iki kere var. iki kere otuz üç altmış altı. Bakın hep aynı şekilde burada yine dört kalacak. Hep aynı şekilde devam edecek. Bu, bu şekilde aşağıya doğru. Şu on iki, on iki, on iki de e, sağa doğru devam edeceği için ben dört bölü otuz üç sayısını sıfır virgül on iki, on iki, on iki şeklinde yazıyorum. Tabii bunu şu devreden e, sayı şeklinde yazmalıyım. Tekrar eden sayılar on iki olduğu için o halde sıfır virgül on iki şeklinde yazıp üzerine devir çizgisini de koyabilirim. Cevabımız bu durumda ne olacaktır? Zaten devirli bir şekilde, şekilde e, sormamış. Bize normal devirsiz tekrar eden sayı şeklinde sorduğu için cevabımız buradan B şıkkı olacaktır. E, şimdi alttaki soruya gelelim. Tekrardan şurayı bir siliyoruz. Aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. iki bölü üç eşittir sıfır virgül altı altı altı. iki tam üç bölü dört eşittir iki tam yüzde yirmi beş. on iki bölü on beş eşittir sıfır tam onda sekiz. bir tam onda üç eşittir bir virgül üç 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 üç. Şimdi bakalım, çözelim şunu. Bakın şurası doğru. Şunu zaten görüyoruz doğru olduğunu. Şu üçün devir çizgisi olduğu için bir virgül üç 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 şeklinde gittiğini biliyoruz. Gelelim on iki bölü on beşe, bunu bir yapalım. Şimdi on iki bölü on beşi yaparken bakın şöyle bir şey yapabiliriz. on iki bölü on beş. Biz kesir sadeleştirirsek mesela on iki ve on beşi aynı anda bölebilen sayı üçtür.
Eğer ben on ikiyi üçe bölersem dört, on beşi üçe bölersem beş olacaktır. Şimdi ben bunu ondalıklı sayı olarak yazmak istiyorsam bunun paydasını on yapmalıyım. Bunu iki ile genişletirsem iki kere dört sekiz, iki kere beş on. Bakın onda sekiz. O halde sıfır virgül sekiz olarak yazarım. C şıkkı da doğrudur bu durumda. Gelelim B şıkkını yapalım. iki tam üç bölü dört. Bakın iki tam üç bölü dört. Ben üç bölü dördü eğer şöyle yapalım. Eğer üç bölü dördü ben ondalıklı sayı yaz, olarak yazmak istiyorsam paydasını on ya da yüz yapmalıyım ya da bin yapmalıyım. Eğer yirmi beş ile çarparsam dördü yüz yapacağı için sayıyı genişletiyorum. iki tam üç kere yirmi beş yetmiş beş, dört kere yirmi beş yüz. O zaman yetmiş beşte şey yüzde yetmiş beş. Ama ne? iki tam. iki tam yüzde yetmiş beş ise virgülden sonra iki tane sayı olacak. iki virgül yetmiş beş olmalı. Ee, buradaki ifade ne? iki virgül yirmi beş. Yani iki tam yüzde yirmi beş. O halde yanlış olan cevap B olacaktır. Şu A'nın da neden doğru olduğunu gösterelim. Onu da şu yukarıda yapalım. iki bölü üç. Bakın şöyle yapıyoruz. ikiyi üçe bölüyoruz. ikinin içinde üç var mı? Yok. O halde ikinin yanına ben sıfır koyuyorum. Buraya bir sıfır koyup virgül atıyorum. yirmide üç kaç kere var? altı kere var. altı kere üç on sekiz. Kaldı iki. Bakın yine ikide üç yok. sıfır koydum. yirmide üç altı kere var. altı kere üç on sekiz. Bakın kaldı iki. Yine ikinin içinde olmadığı için sıfır koydum. yirmide üç altı kere var. altı kere üç on sekiz. Bakın yine iki kaldı. Bu böyle devam edecek. Şurası devam edeceği için bakın sıfır virgül altı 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 şeklinde devam ettiği için A şıkkı da doğrudur. Buradan yanlış olan şıkkımız B şıkkıdır. Evet, e, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videolar için e, ekstradan soru çözümü tekrar daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Soru çözümleri ayrıyetten yapacağım. E, takipte kalabilirsiniz. Güzel olur. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.